Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bugün çok güzel bir ONURBUNUYAP challenge yapacağım arkadaşlar. Ee, e, birkaç tane yorum yazmışsınız. Ee, Sefer Kara olsun, e, Brawl sıfır bir olsun. E, işte yazmışsınız birkaç challenge. iki üç tanesini yapacağım bu videoda. E, hemen başlayalım. E, ka, şey yazmış Brawl sıfır bir, e, kanka en son videonun için yenisini çekersen hashtag ONURBUNUYAP, Colt ile beş kilo alamazsan üç biber ye. Çok ağır bir ceza arkadaşlar. Ee, ağzım acayip yanar. Ben de elmas kapmaca gireceğim. Mod dememiş. İnşallah üç biber yemem. Aşırı e, yani acı. Hadi bakalım arkadaşlar. altı kill alırım gibi. İnşallah. Hayır, çaldı killimi. Abi çalmayın killimi. Hayır. Korkuyorum yapamayacağım diye abi, hayır. Abi bütün killleri alıyorlar. Bana almayın. Abi çok korkuyorum şu anda. Abi nasıl çalıyorsunuz bütün killleri ya? Abi ya. Ben hiç biber yemem. Bana ne? Ya bu ne ya? Ama siz nasıl göreceksiniz? Ben kamerayı açamıyorum mesela. Bir kill. İki kill. Abi toplamayın. Ölün ölün. Ölürseler iyi benim için yani. Benim için sıkıntı yok. Ben kill almam lazım. Üç kill. Dört kill. Yapacağım bu challenge'ı. Ölün. O Rico ölmesin. Abi hayır. Tamam. Hayır. Hayır. İşte bu. Arkadaşlar son anda altı kill. Çok iyi. Bu challenge'ı, bu challenge başarılı arkadaşlar. Oh güzel. Tamam şimdi yenelim maçı. Çok uzamasın. Bir görev daha yaparım sonra videoyu bitiririm. Abi durmadan ölüyorlar bunlar ya.
yedi kill. sekiz kill. Güzel arkadaşlar, bunu başardık bu challenge'ı. Ee, tamam arkadaşlar, bu arada bu videonun e, yorumlarını yine challenge'larınızı beklerim. dokuz kill, tamam. Bayağı bir kill aldık. Şimdi öbür challenge'ımıza geçelim. Ee, Rico ile solo dört kill. E, yok, bunu yapmayalım. Bunu yapmayalım. Ee, kanka Belle ile solo'da iki kill alamazsan altın Mecha Crow al. Arkadaşlar Belle ile solo'da. Burada Belle yok bu hesapta. Ben direkt başka bir hesaba gireceğim. Ee, böyle Belle olan. Birinci seviye hesabıma gel, e, gireceğim. Orada orada Belle var mı ki? Belle var mı burada? Belle, Belle yok burada. Hmm, ne yapacağız? Belle az kupalı olan bir hesap yok mu ya? Arkadaşlar ana hesabımda yapamam ben bu challenge'ı. İmkansız. Tam bu challenge yapmayacağım. Bu challenge yapmayacağım. Ee, tam. Rico ile solo dört kill alamazsın. E, alamazsın. İşte Minecraft veya Fire Fire veya P U B G oyna. E, seri yap. Yani seriye başlayacağız o zaman. Ben not bence P U B G oyna. Tamam. Ben arkadaşlar bu challenge yapamazsam P U B G'ye başlayacağım. Ama şimdi böyle bir şey var. E, çok aktif oynar mıyım onun sözünü veremem. Yani belki arada sırada haftada bir belki gelebilir ama aktif oynamam yani, haberiniz olsun. E, şimdi e, Rico ile solo dört kill alamazsın. Rico nerede? Burada. Bir kutu açalım. <laughs> Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Solo dedi. Ee, zor bir challenge. Çünkü soloda dört kill almak kolay değil arkadaşlar. dört kill aşırı zor değil ama soloda çok zor. Ama bakalım yapabilecek miyiz? Hem Rico ile. Rico da o kadar iyi değil şimdi. Az canımız var, o yüzden biraz zor olabilir bu challenge. Güzel aldım. Bir kill. Ama ölüyorlar işte. İnşallah hızlı ölmezler, yaparım bu challenge'ı. Hayır. Güzel iki kill. Korkuyorum ya beni alacak diyor Jackie. Öldürmeyin Birinizi. Güzel, aldım onu. Abi hayır. Nasıl? Arkadaşlar bu challenge yapamadık sekizden iki canla. İnanmıyorum. Tamam e, ya P U B G ya Fire Fire. Arkadaşlar ben onu düşünürüm. E, ben onu düşünürüm. E, haberiniz olsun. Yani şey inşallah e, Fire Fire bilmiyorum, ben e, Apple Store'da bakarım ona. E, e, güzel e, Fire Fire mi P U B G mi? Yani P U B G güzel oyun olduğunu biliyorum da ben o kadar iyi değilim P U B G'de. E, bak bakacağım ve indireceğim. E, seriye başlayacağım ama o kadar aktif e, videoları gelmez. Hala Brawl Stars'a devam ki. Evet arkadaşlar, Onur bunu yap challenge'ımız buydu. İki tane challenge vardı. O kadar yoktu ama bir tanesi çok riskliydi. Üç acı biberi yedi. Öbürü de cezası o kadar ağır değildi. Tamam arkadaşlar, challenge'larınız çok zor. Challenge'larınızı bir kolaylaştırın. Çünkü aşırı zor yapıyorsunuz challenge'ları. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve